Teklifin tümü üzerinde ilk söz gruplar adına İYİ Parti grubu adına Sayın Erhan Usta'nın. Gruplar adına söz talepleri yirmi dakikadır, ek süre vermiyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üç yüz yirmi iki sıra sayılı kanun teklifi üzerine konuşacağım. İYİ Parti grubu adına söz aldım. Genel Kurulu saygıyla selamlarım. Evet, e, aslında yine bir torba kanun. Torba kanun getirmeyeceğine ilişkin iktidar sürekli söz vermesine rağmen Sayın Osman Aşkın Bak, oturur musunuz? Hem çay kanununa olumsuz ret verdin, abi hem de gürültü yapma lütfen ya. Yani buradan Rizeliler de duysun. Çay, çaycıların hakkını savunmadın. Yo, işte keşke çıkarsaydınız, hazır gelmiş kanun teklifine olumlu oy kullanabilirdiniz. Şimdi sizin işiniz değil, herkesin işi, parlamentonun işi. Bak kendi işiniz olarak görmeyin. Kanun çıkarmak parlamentonun işidir. Birazdan açıklayacağız şimdi. Sizin şu kanunda getirdiğiniz olumlu şeylere, maddelere biz olumlu oy kullanacağız. Senin işin benim işim diye bir şey yok ki. Parlamentonun işi. Artık biliyorsunuz hükümetten kanun teklifleri de gelmiyor. Niye vatandaşın Rizeli çay, e, çay üreticisinin lehine olan bir kanuna olumsuz oy kullanıyorsun kardeşim? Neyse. O ayrı bir konu. Ama en azından gürültü yapmayın da lütfen konuşayım. Müsaade eder misin? Sayın Başkanım bir şey yapar mısınız?
İyi de efendim siz attınız ilk lafı.
Hayır olur mu ama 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 gürültü yapıyor yani sürekli sürekli gürültü yapıyorsunuz.
Sayın Usta. Yani, yani, yani sataşma sizden geldi Sayın Usta.
Sürekli gürültü yapıyorsunuz. Sürekli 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 gürültü, gürültü yapıyorsunuz. Şimdi e, yine bir torba kanunla karşı karşıyayız. Bunun üzerinde çok fazla durmayacağım. Artık AK Parti bu anlamda dediği şeyleri e, tutmuyor. Şimdi desteklediğimiz maddeler var dedim bu kanun teklifi içerisinde. Yaklaşık kırk tane madde var. otuz sekiz artı iki, kırk madde var. Muhtarların maaşlarının asgari ücrete çıkarılmasına ilişkin e, maddeye elbette bize destek vereceğiz. Veriyoruz. E, komisyonda verdik zaten. Hazineden kiralanmış olup da iki bir arazileri var. Hazineden kiralanmış. Bunları vatandaş kullanıyor, ekiyor, biçiyor. Bunlar tarımsal desteklerden faydalanamıyordu. Bu kanunla bunları biz daha önce önermiştik. Buna ilişkin e, Plan Bütçe Komisyonu üyesiyken İYİ Parti grubu adına önerge de vermiştik. O zaman bizim önergelerimizi reddetmiştiniz ama şimdi belli ki buna ilişkin de bir düzenleme yapıyorsunuz. Bu düzenlemeyi de yani desteklerden faydalanması doğru olacaktır. Bu düzenlemeyi de bu anlamda e, desteklediğimizi ifade etmek istiyorum. Tabii burada e, bir miktar böyle işte yangından mal kaçırırcasına artık işte bütçe kötü, ödemeler dengesi kötü, hazine taşınmazların bir kısmının hızlı bir şekilde elden çıkarılmasına ilişkin maddeler var. Buralarda daha dikkatli olunması gerekiyor. Yani ne olursa olsun bir yerlerden para gelsin anlamındaki maddelere tabii bu anlamda e, olumlu bakmıyoruz. Şimdi ben burada esas itibariyle e, değerli arkadaşlar, yani bir vergi politikası açısından e, bu kanun teklifini değerlendirmek istiyorum. Hükümetin bir vergi politikası var mı?
Bir e, bırakın vergiyi, onun daha üstüne gidelim. Bir temel makroekonomik vizyonu var mı yok mu? Bu anlamda bu kanun teklifini değerlendirmemiz lazım. Vergiler niye çıkar? Vergi nedir? Maliye politikasının en önemli araçlarından bir tanesidir. Dolayısıyla hükümetin elindeki en büyük silah da ekonomi düzenlemeye yönelik olarak elbette vergi politikasıdır. Fakat baktığımızda şimdi son dönemde yapılan vergi düzenlemeleri olsun. Burada yapılan bir kısım örnekler söyleyeceğim. Vergi düzenlemeleri, hükümetin ortaya koyduğu bir makroekonomik vizyon eğer varsa bununla uyumlu mu? Veya vergi politikalarında bir sistematik var mı diye e, bir bakmak, bir değerlendirmek gerekiyor. E, buna baktığımız esas itibariyle e, hemen baştan söyleyeyim, maalesef böyle bir şey göremiyoruz. Yani hiçbir sistematik bir yaklaşım yok. Hiçbir yani makroekonomik vizyon veya amaç ortaya konulmuş da değil de hadi kafalarında olduğunu düşünelim. Bunlarla uyumlu e, adımlar da atılmıyor. Şimdi mesela son dönemde yaptığımız ücretlerin vergilendirilmesiyle ilgili bir düzenleme yaptık hatırlarsanız. Asgari ücret vergi dışı bırakıldı. Bunu biz de destekledik. Ama burada bizim o zaman karşı çıktığımız bir şey oldu. Asgari geçim indirimi, A G İ dediğimiz sistem de kaldırıldı. Halbuki şu anda hele hele pandemiyle mücadelede, insanların yoksulluğun bu kadar çok arttığı bir dönemde bizim normal şartlarda efendim E, bekar olanlarla evli ve çocuk sahibi olanlar arasında vergisel ayrımı kaldırmamamız gerekiyordu. Bütün dünyada da böyledir. Bizim sistemimizde de A G İ üzerinden, asgari geçim indirimi üzerinden bir vergisel ayrıştırma vardı. Yani evli ve çocukları biraz daha devlet destekliyordu. Şimdi burada asgari e, ücreti vergi dışı bırakırken çok temel bir hata yapıldı ve aslında hükümetin hiçbir şekilde temel makroekonomik amaçlarıyla yoksullukla mücadele amacı varsa eğer bu hükümetin bununla uyumlu olmayan bir iş yapıldı. Bir yanlış uygulama yapıldı. Şimdi bunun dışında başka nasıl yanlış uygulamalar yapıldı? Mesela faiz bu dönemde faiz gelirleri vergi dışı bırakıldı. Özellikle pandemi döneminde bütün dünyanın üst gelir gruplarını daha fazla vergilendirdiği bir dönemde Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetlerinden gelen bu kanun teklifleriyle tam tersi bir şey yapıldı. Üst gelir grupları ödüllendirildi. Şimdi bu böyleydi. Bu biraz daha genişletildi. En son biliyorsunuz kur korumalı mevduatla, mevduat sisteminde verilen avantajlarla bu iyice genişletildi ve tamamen yani işte yüzde yüzün üzerinde biliyorsunuz bu ilk birinci, üç, ilk üç aylık şeyde yıllık bileşikte yüzde yüzün üzerinde bir faiz geliri elde eden kesimden bir kuruş vergi almadı bu iktidar değerli arkadaşlar. E, dolayısıyla bu da bir çelişki. Olmaması gereken, hele hele şöyle bir zamanda yoksulluğun arttığı bir dönemde daha fazla vergilendirilmesi gereken bir kesime vergi avantajı sağlayan anlayışı e, anlamak tabii ki mümkün değil. E, diğer yine alınan yanlış kararlardan bir tanesi kur korumalı mevduata faiz üzerinden vergi avantajı sağlandı, artı kurumlar vergisi istisnası getirildi. Ya bir yandan da şimdi kurumlar vergisini artırıyoruz. Bakın yani çok enteresan bir şey. Böyle, böyle bir şey anlamak mümkün değil.
Yani hiç olmayacak bir şey, dünyada olmayan bir vergi avantajı sağlıyorsunuz bir yandan, öbür taraftan şimdi de başka bir kanunla başka bir şey getiriyorsunuz. Yani çelişkilerle dolu bir takım vergi uygulamaları var. Bunun temelinde ne var? Bir vergi perspektifi yok bu hükümetin. Ne yaptığını bilmeyen, işte günlük, günübirlik gelen tekliflere göre veya ne bileyim ben piyasadan gelen tepkilere göre hareket eden bir iktidar anlayışı var. Mesela geçenlerde Cumhurbaşkanı kararnamesi çıktı. Değerli arkadaşlar, vergiye ilişkin, vergiyi konuşuyoruz. Vergiye ilişkin ne yapıldı burada? Konutlarda katma değer vergisine ilişkin bir uygulama yapıldı. Biliyorsunuz yüz elli metrekarenin altındaki konutlarda katma değer vergisi oranı yüzde bir, yüz elli metrekarenin üzerinde olanlarda yüzde on sekiz. Şimdi yüzde bir olan daha sosyal konut, daha belki garibanın al, alacağı konutlardaki vergi oranı yüzde birden yüzde sekize yükseltildi. Tam tersine yüz elli metrekarenin üzerinde olan veya işte belki de çok pahalı konutlar, yüz elli metrekare olan hepsinin pahalı olması da gerekmiyor ama mesela işte e, ne bileyim ben yalıların bile katma değer vergisi oranı e, yüz elli metrekareye kadar olan kısmı yüzde on sekizden yüzde sekize çekildi. Yine yüzde yüz elli metrekarenin üzerindeki yüzde on sekiz olarak tutuldu. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yoksulluğun arttığı bir dönemde yoksulların vergi yükü artırıldı. Daha zengin kesimin vergi yükü hafifletildi. Yani böyle anlamsız bir takım işler yapılıyor. Veya Sayın Cumhurbaşkanı açıkladığı bir eylem planı açıklamıştı hatırlarsanız geçen yıl. Lütfü Elvan da onun detaylarını açıklamıştı daha sonradan. Ne denildi? Vergilerde dedi biz muafiyet ve istisnaları azaltacağız denildi. Ya şimdi şu kanun teklifiyle dünya kadar muafiyet ve istisna getiriliyor. Kardeşim bir söylediğiniz bir söylediğinizi tutsun. Yani bir yandan muafiyetleri, istisnaları azaltacağız diyorsunuz. Diğer taraftan da mesela on birinci maddede imalat sanayinde, inşaat işlerinde K D V indirimi ve iadesi K D V istisnasına dönüştürülüyor. Bu sınırlı bir süre için olan bir şeyi sürekli hale getiriliyor. Artı istisnaları kaldıracağım diye, diyen hükümet inşaat işlerindeki bu istisnayı turizm sektörüne de teşmil ediyor. Oraya da yaygınlaştırıyor. Yani konuştuğunuz politikayla yaptığınız işin arasında hiçbir alaka yok maalesef. Tabii inşaat üzerinden ekonomi teşvik etme anlayışının burada yine bir kez daha karşımıza çıktığını görüyoruz. Şimdi sanki kayıt dışıyla ilgili birazdan bu sahte faturalarla ilgili konularda konuşacağız. Yani bir mücadele varmış gibi. Ondan sonra şimdi e, spot, kamu spotu uygulanmasına ilişkin bir madde getiriliyor. Tamam doğru, getirilsin. Ancak bu, bu, bu madde ne zaman çalışır kamu spotu? Yani siz iktidar olarak kayıt dışının üzerine gitme konusunda bir irade ortaya koyarsınız. Vatandaş der ki ha benim hükümetim, benim devletim kayıt dışının üzerine gidiyor der ve bu kamu spotunda bir kısım faydası olur. Ama iktidarın uygulamaları kayıt dışılığı teşvik edici mahiyette olduğu bir dönemde kamu spotunu ilişkin bir kanun teklifi getirmek sadece kusura bakmayın ama komik olmanın ötesine geçmez. Şimdi tabii Yine çelişkilere devam ediyoruz. Katma değer vergisi indirimleri var son zamanlarda. Tabii yoksulluk arttı. Fiyatlar aşırı bir şekilde hızlanıyor. Şimdi çok yüksek fiyat artışı var işte. En son enflasyon yüzde altmış bir geldi tüketici bazında. ENAG bunu yüzde yüz kırk üç olarak hesap etti. Yüzde yüz on beş bir üretici fiyat endeksi geldi. Yani bu rakamlar son çeyrek yüzyılda görmediğimiz rakamlar. Önceki çeyrek yüzyılın rakamlarına Türkiye yeniden döndü. Şimdi bunlarla enflasyonla mücadele etmesi gereken iktidar ne yapıyor? Katma değer vergisi oran indirimine gidiyor. Tamam, gıdada gittiniz, bir şey demiyoruz. Biz de buna karşı çıkmıyoruz. Ama şunu bilin ki bunun size hiçbir faydası olmayacak. Daha doğrusu size derken yani fiyatların indirilmesi anlamında hiçbir faydası yok. Bizim gibi fiyatlar vergiye dahildir sistemleri içerisinde bakın bu vergi indirimlerinin hiçbirisi uygulanmadı. Hiçbirisi fiyatlara yansıtılmadı değerli arkadaşlar. E, devlet vergi kaybına uğruyor. Ondan sonra da şimdi bir taraftan da geleceksiniz, milletin üzerine tekrar vergi bindireceksiniz. Yani bu vergi indirimi dediğiniz şeyleri hakikaten ne kadar e, etkili oluyor ona bakmak lazım. Tamam, bu biliyorsunuz katma değer vergisinin özellikle indirimli oran uygulaması çok olunca vergi alacağı doğuyor diğer taraftan da. Şu anda zaten bekleyen sanayicilerin ve büyük ticaret erbabının, daha doğrusu büyük olması da gerekmiyor, özellikle imalatçıların beklediği ciddi bir ne var? K D V alacağı sorunu var. Ciddi bir finansman sıkıntısı çekiliyor orada. Bu da üretimi şu anda olumsuz etkiliyor ama yapılan bu uygulamalarla bu sorun biraz daha büyütülüyor. Düşünün, yüzde on sekizden girdi kullanacak bir üretici bir KOBİ yüzde birden çıktı olacak. Devletten sürekli bir K D V alacağı var. K D V alacağını alabiliyor mu? Zamanında alamıyor. Ciddi bir işletme e, finansman sıkıntısına neden oluyor. Bunların hepsini büyütecek bir yine bir uygulama. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ya emin olun yapılan işlerin hiçbir mantığı yok ya. Hiçbir mantığı yok. Atılan vergiye ilişkin adımlarda dersiniz ki bir amaç koyarsınız. Amacınız yanlış olur, doğru olur. Onu yargılamıyorum ama bir amaca yönelik olur. Ne amaca yönelik ne konjonktüre yönelik. Yani konjonktüre de uymuyor, amaca da uymayan, fakirin, yoksulun daha fazla desteklemesi gereken bir ortamda zengin kesimi destekliyorsunuz. Efendim makroekonomik amacınıza, efendim amaç yoksullukla mücadele olması gerekirken onunla alakası yok. Veya muafiyet istisnayı kaldıracağım, vergi sistemini sadeleştireceğim diyorsunuz. Şu kanun teklifinde en az on tane vergi ve istisna muafiyet getiriliyor. Bunları anlamak mümkün değil. Şimdi mesela eş, akaryakıttaki eşel mobil. Yani bu anlamak mümkün değil ya. Akaryakıt mazot fiyatları altı yedi lirayken Sayın Bakanım eşel mobil sistemi uygulandı. Şu anda yirmi üç lira oldu. Eşel mobil sistemi uygulanmıyor. Ya bunun mantığını bana birisi Allah rızası için anlatsın ya, böyle bir şey olabilir mi? Şimdi daha büyük skandala gelelim. Çok belirgin olduğu için kurumlar vergisi meselesi. Şimdi bu hükümet kurumlar vergisiyle ilgili düzenleme getirmeye bayılıyor.
Yönünün hiç önemi yok. İster düşürelim, ister çıkartalım. Ama illa her kanun teklifinde bir tane kurumlar vergisine ilişkin düzenleme olması gerekiyor sanki. Sanki böyle bir nas varmış gibi. Şimdi Kasım iki bin on yedide bir düzenleme yapılmış. Yani şu adım adım bir dinleme imkanı olursa çok sevineceğim. Kasım iki bin on yedide kanun çıkıyor. Kanunda deniliyor ki yirmi olan kurumlar vergisi yirmi iki puan olarak uygulanır deniliyor. Hangi yıllarda? iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmide ve yirmi iki olarak uygulanıyor. Daha iki bin yirmi bitmeden, bu yanlış hatırlamıyorsam Berat Bey dönemindeydi. Yeni bir kanun teklifi geliyor. Burada bakın iki bin yirmide yirmi olan kanun oran yirmi iki uygulanırken sanki iki bin yirmi yılına geldiğimizde, daha doğrusu yirmi bire geldiğimizde Türkiye'nin efendim bütçe sorunları çözülmüş gibi veya sanki efendim e, bütçenin para ihtiyacı yokmuş gibi bir anda kurumlar vergisinin beş puan düşürülmesine ilişkin kanun teklifi geldi. Ya biz dedik ki bakın biz bir muhalefet partisi temsilcisi olarak, mesela ben bunu söyledim Plan Bütçe Komisyonu'nda. Biz vergi düşürülmesine normalde popülist olarak baktığımızda karşı olmamamız lazım. Nereden baksanız dokuz yüz bin tane kurumlar vergisi mükellefi var. Ama arkadaş kurumlar vergisinin bu kadar paraya ihtiyaç olan bir dönemde beş puan düşürülmesinin nasıl bir mantığı var? Şunu bize izah edin dedik. Ve karşı çıktık. Karşı çıkmamıza rağmen tabii talimat gelince mecliste milletvekilinin bir şey olmadığı için, iradesi olmadığı için Plan Bütçe Komisyonu'nda AK Partili arkadaşların, Cumhur İttifakı'ndan arkadaşların oylarıyla bu beş puan indirim geçti. Artık buraya geldik. Tekrar konuyu tekrar tekrar gündeme getirdik. En sonunda kurumlar vergisinin beş puan indirilmesinden arkadaşlar vazgeçtiler. Do- doğru dedik. Şimdi aradan dört ay geçmedi. Kurumlar vergisinin bu sefer beş puan yükseltilmesine ilişkin kanun teklifi geldi. Aynı milletvekilleri getiriyor. Aynı Plan Bütçe Komisyonu'nda aynı milletvekilleri hem düşürülmesine hem yükseltilmesine oy veriyor. Hani şunu anlayabilirim. Ya konjonktür değişir, önceden düşürme vardı, şimdi yükseltmeye gidiyorum. Arkadaşlar düşürülmenin getirildiği dönemde iki bin yirmi yılının Ekim ayı. Ee, daha orta vadeli program yeni çıkmış. iki bin yirmiye ilişkin de çok ciddi bir bütçe açığının olacağı öngörüsünün olduğu bir dönemde getirildi üstelik bu. Ha sonra bütçe açığı o kadar gerçekleşmedi. Son aylarda alınan tedbirler. Ama yani bu kanun teklifi getirildiğinde bütçe açığının çok daha yüksek olması bekleniyordu. Bütçe açığı umulandan daha düşük geldiği bir dönemde de kurumlar vergisi oran artırımı getirildi. Ya bunun bir mantığını Allah rızası için birisi bize söylesin. Dolayısıyla şimdi sonra ne yapıldı? Ocak iki bin yirmi ikiye geldik. Ee, bu sefer e, ve işte artırım gelmişti. Şimdi ihracatçı firmalarda ve imalat sanayideki firmalarda birer puan düşüş geldi. E, tamam güzel dedik buna. E, şimdi bakıyorsunuz. Ha ben şeyde e, şunu söyleyeyim.
Ocak iki bin yirmi, daha doğrusu on beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinde kurumlar vergisini yükseltilmesine ilişkin kanun teklifi geldiğinde biz onu yani her şeye rağmen yine desteklediğimizi söyledik. Ancak şöyle bir şey yapın dedik orada. Bütün kurumların vergisini niye artırıyorsunuz? Bu dokuz yüz bin tane kurum var ama bunların içerisinde çok küçük KOBİ'ler var ve biz bunların desteklenmesini istiyoruz. Bunların vergisindeki yüksek artışa karşıyız dedik. O zaman biz bir kanun teklifi verdik, pardon önerge verdik. Plan Bütçe Komisyonu'na. Bakın önerge şu. Burada Erhan Usta imzalı bir önerge İYİ Parti grubu adına verdik. Dedik ki bankacılık kanuna tabi olarak işte iş yapan işletme firmaların, daha doğrusu mevduat bankaları ve katılım bankaları için sürekli olarak, geçici olarak da değil, kurumlar vergisi yüzde yirmi beş olsun dedik. AK Partili ve M H P'li arkadaşlar Plan Bütçe Komisyonu'nda bu önergemizi reddetti arkadaşlar. Şimdi bugün aynısını getiriyorlar. Ya yani bunu Allah rızası için şunu Sayın Elitaş bize birisi izah etsin. Yani o gün bizim bu önergemizi niye reddettiniz? Bugün özellikle hele hele vergileme dönemi başladıktan sonra şimdi vergi artışı getiriyorsunuz. Ya azıcık öngörülü olmak lazım ya olan biten konusunda. Yani hiç olmazsa tamam bunu kendiniz düşünemiyor olabilirsiniz. Biz düşünmüşüz, çalışmışız, izah etmişiz. Orada da bununla ilgili on on beş dakikada konuşma yapmışız. Bunun artırılmasının doğru olacağını bankacılık ve finans sektörü için kurumlar vergisini sürekli artıralım demişiz. Orada karşı çıkan arkadaşlar bugün eminim birazdan bu şeyin verginin bu sefer burada artırılmasına karşı çıkmayacaklar. Olumlu oy kullanacaklar. Dolayısıyla bunlar hakikaten büyük ciddi tutarsızlıklardır. Bu tutarsızlıklardan arınmak lazım. Yani ne doğruysa onu yapılması lazım ama bugün maalesef e, bu şeyde AK Parti grubunda böyle bir şeyi görme imkanımız yok. Şimdi diğer birkaç tane daha sürem azaldı. Birkaç hususta da e, yine görüşlerimizi, vergi ilişkin hususlarda görüşlerimizi paylaşmak istiyorum. Diğer hususlarda bölümlerde arkadaşlar konuları değerlendirecekler veya maddeler geldiğince, yeri geldikçe konuşacağız. Şimdi en önemli sorunlardan bir tanesi değerli arkadaşlar sahte fatura meselesi. Sahte fatura gerek akaryakıt özelinde gerekse işin tamamında şu anda vergi sisteminin en önemli sorunu haline gelmiştir. Ciddi vergi kaybı vardır burada. Bir yanda devlet otoritesi, yani devlet gelir kaybına uğramaktadır. Diğer taraftan da dürüst mükellefler sahte fatura e, soruşturmaları kapsamında ciddi sıkıntı çekmektedir. Zaten dürüst olmayan, naylon bir işte paravan bir şirket kurmuş olan hiçbir sorunu yok. O şirketi kapatıyor, çaycısının üzerine yapmış, kapatıyor gidiyor. Ama dürüst firmalar var, ahlaklı firmalar var. Yani bunun bir, biliyorsunuz bir naylon faturada ta silsileyle öbür uca kadar gidiyor. Ben nereden bilebilirim? Ben bir tane bir harcama yapmışım, onunla ilgili bir fatura almışım. Benim fatura aldığım firmanın aldığı fatura aldığı yerde birisi naylon fatura kullanıp kullanmadığını ben nasıl bilebilirim? Şimdi bundan dolayı ciddi sıkıntı çeken firmalarımız var. Şimdi bu sistemin çözülmesi lazım. Ya hiçbir tane bugüne kadar bununla ilgili adım atılmadı. Defalarca bu konu konuşuldu, edildi. Fakat özellikle yani akaryakıt kısmı ile ilgili bir kısım düzenlemeler yapıldı ama E P D K ile konuşuyoruz. Hiçbir şey anlamı yok. Şu anda sahte fatura işi e, Olanca, özellikle akaryakıtta e, olanca hızıyla devam ediyor diye arkadaşlar bize ifade ediyorlar. Bu konunun çözülmesi lazım değerli arkadaşlar. Burada şu anda ne yapılıyor? Vergide kaçakçılık suçunu işleyenlere verilen hapis cezaları artırılıyor. Tamam, eğer doğru tespit edeceksek artırılsın. Vergi ve cezalarını öderlerse ceza indirimi getiriliyor. Orada bir seçenek sunuluyor. Ama güzel bir şey yapılıyor. Aynı suçu birden fazla işlenmesi durumunda da zincirleme suça sayılıyor. Yani bir dönem içerisinde iki üç tane sahte faturayı bilmeden kullanılması durumunda her birinden ayrı ayrı ceza almayacağı söyleniyor. Ancak burada eğer siz, bunu AK Parti'ye söylüyorum değerli arkadaşlar, her yıl bir tane matrah artırımı diye bir af getirirseniz, yani matrahını artır hiçbir soruşturmaya tabi değilsiniz diye bir şey getirirseniz bu sahte fatura işinin e, önüne geçemezsiniz. Bu ancak dürüst mükellefleri cezalandıran bir şey olmaktan öteye gitmez. Çünkü biliyorsunuz matrah artırımında ne var? Yüzde işte vergini yüzde yirmi artırdığın anda sahte fatura kullanmışsın kullanmamışsın hiçbir şey denetlememe garantisi veren bir vergi dairesi var. Böyle bir şey kabul etmek mümkün değil. Bunlardan vazgeçilmesi lazım. Sahte fatura işini büyük organizasyonlar yapıyor. Çeteler yapıyor. Bunlar da biliniyor. Eğer iradesi varsa bu iktidarın o çetelerin üzerine gidip sahte fatura meselesini orada çözmesi lazım. Yoksa yani gariban mükellefle uğraşmanın hiçbir anlamı yok. Ee, siyasi iradenin burada tecelli etmesini istiyoruz. Hem kayıt dışılıkla mücadele hem de daha özelde sahte faturayla ilgili olarak e, üzerine gidilmesi lazım. Ama hükümetin şu anlaşılıyor ki burada bakışı da şu kısa vadede biraz fazla tahsilat yapabilirsem yapayım, vergi sistemi ne kadar bozulursa.
Teşekkür ediyorum Sayın Usta.